Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere harika bir video çekmek üzere karşınızda bulunuyorum. Aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor? Kimileri çok da tın diyebilir ama kimileri için bu soru çok önemli. Sesim kısık biliyorum. Biraz böyle bağıra bağıra bugünlerde şarkı söylüyorum ve aynı zamanda ses yok ama ben evde kendi kendime söylüyorum. Aynı zamanda yine böyle hafiften bir grip atlattım, bir tatil yapmıştım. Ve burnumdaki bu yaralar da halen geçmedi bu gripin eseri efendim. Geçecek inşallah. Yani kabuk attılar ama şöyle azıcık bir e, lekeleri kaldı. Az kaldı. Neslihan eski güzelliğine kavuşuyor. <laughs> Hiç önemli değil. Sizin karşınıza ben her türlü çıkıyorum biliyorsunuz ki. Şimdi çok önemli bir şey var. Sana kim aşk satıyor? Alırsan al, gidersen git benim yerime. Sana hediye olsun diyoruz. Hediye ediyoruz önce bir gidenlere. Ondan sonra kalan sahalar bizimdir. Hadi bakalım yine de gidenler hakkımızda ne düşünüyorlar? Yani bizler meraklı bir millet olduğumuz için bunlara da bakıyoruz diyebiliriz efendim. Şimdi evet, cevap almak istediğiniz kişinin adını böyle üç kez, beş kez, yedi kez hatta aklınızdan geçirin. Bir yere yazabilirsiniz. Yazı güzel oluyor biliyorsunuz. Ve enerjime lütfen uyumlanın. Ve bu arada buralarda bir yerlerde abone ol tuşu var ya, işte ona basıp bildirimleri açmayı da unutmayın. Çünkü ben sizlerle olmak istiyorum. Siz de benimle olmak istersiniz muhtemelen diye düşünüyorum. Bu kanal artık yüz bin hak ediyor. Az kaldı. Evet, izlemelerim de çok güzel. Allah'ıma bin şükür, inşallah daha da artacak. Ve efendim her gün bir video düsturuyla çıkıyorum her hafta. Maalesef iki video zor atabiliyorum. Yani böyle yay burcu biraz ertelemeci ve çok hırsları olmayan bir burç olduğu için böyle geriden ve yavaş yavaş ama sağlam adımlarla ilerliyoruz. Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Ve Neslihan Şirin kartlarından isterseniz yine WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta dedikten sonra bir de ne diyecektim? Bütün TikTok, Instagram hesaplarım, Facebook hesaplarım, hikayelerimi takip edin Instagram'da böyle bol bol e, yani yüklediğim videoları atıyorum, güzel sözler atıyorum. E, astroloji ile ilgili işte Venüs'ün retrosu, Satürn retrosu var mesela şimdi çok önemli. Onları falan anlatıyorum. Eğer onların altına da yorumlar yaparsanız da o yorumlara cevap verebiliyorum. Burada veremiyorum ama orada e, Instagram'da çok faal durumda bulunduğum için veriyorum efendim. Öncelikle abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Alma verme dengesi açısından bir beğeni kondurursanız ve aşağıya candan aldım, kabul ettim, yarar gördüm derseniz de belki o gidenlerin yerine çok daha iyileri de gelebilir diyoruz. Evet efendim, şimdi bana ve buradaki kartlarıma bir kanalize olun bakalım.
Evet, hemen bakıyoruz, hemen bakıyoruz. Öncelikle sorumuz, bu kişinin, X kişinin, o giden kişinin zihni neydi? Ne akla hükmetti? Çok güzel bir söz söyledim değil mi? Sana kim aşk satıyor, alırsan al, gidersen git, benden sana hediye. Aa, çok güzel bir laf bu. Bazılarınızın gerçekten içi acıyabilir ama şimdi burada çıkanlara göre hareket edenleri de çok görüyorum. Haydi bakalım. Aklımdaki kişinin zihni, olası düşünceleri, gelme fikri var mı? Sizler bunları merak ediyorsunuz. Aman da aman, bu kişi yıldız gibi olmak istiyormuş. Bu kişi böyle şanı şöhret, parayı, ün, şifalanmak istiyormuş. Biraz da kafadan takarik olabilir. Yani şöyle, dengesiz olabilir ve şifalanması gerekebilir. Bak burada ab hayat suyuna ayağını banzdırıp böyle şifa arayan bir insan var. Yani Venüs'ün etkisi var bu işin içinde. Venüs harekete geçiren demektir. Çünkü Venüs'ün kartı çıktı. Özellikle paraya odaklı, özellikle hava grupları ve özellikle su gruplarını da anlatan ve şifalanması gereken bir şahıs var karşımızda. Kendisini yıldız gibi görüyor, yıldız olmak istiyor ama özel hayatı B ile başlayan o kelime. Burada söylemeyeyim onu. Hiç bana yakışmaz. Yıldız çıktığına bakmayın. Evet efendim, kendini yıldız gibi görüyor bu insan. Zihni ne, olası düşünceleri ne, kendi hayatı ne. Öyle böyle farklı düşünceler var ki bir şeye kilitlenmiş. Serap görüyor. Bakın serap kartı çıktı ve diyor ki odaklanması kesinlikle yok. Yani hiçbir şeye odaklanamıyor. Hayalleri çok fazla. Zaten sana odaklanmasına da imkan biraz zor bu durumda ama tabii ki sizinle ilgili zihnindeki neler var onları da soracağız. Ve şeytan kartı. Bu kişi yalan söylüyor, aldatıyor, şeytanın arka bacağı. İşte bak çıktı. Bu kişi böyle. Yani kusura bakmayın. Yani söylüyorum, bu kanal gerçekleri yüzünüze çarpıtan kanal. Hani böyle ay çok güzel hemen geliyor falan değil. Bakın muma sizin için neler yaptım. Evet, burada Lady Diana tabii ki değil. Melek Diana. Odaklanmış niyetleri koydum. Hedefe odaklan. Çünkü sana çok güzeller gelecek. Ve bu arada Yeşil Tara benden yardım iste dedi. Madem hedefi istiyorsun benden yardım iste dedi ya da başkalarından dedi. İşte bununla birlikte güzel bir yardım talebi geldi. Ben bunu ilk açmıştım. Bunu dedim muma doğru çevireceğim. Şimdi olası zihninde neler var? Kendi hayatı. Ney bunun? Hayatında bir kadın var bunun. Yani bilemiyorum, aslan yay koçsanız bu siz de olabilirsiniz. Ama hayatında bir kadın var yani. Biliyorsunuz yay olarak yükselen yay olarak yüksek sesle konuşuyorum ve çok el kol hareketi yapıyorum. Bu benim burcumun özelliği. Sakın yanlış anlamayın. Yani burada bir vakit kalmış bir kadın var. Onunla da hiç iyi değil ilişkisi.
Yani o kadın da dışarı bakıyor zaten ve o kadını da belki aldatıyor, şeytan çıkmış arkasında. Belki o kadınla da ilgili yani bir problemler olabilir. Şimdi olası düşünceleri kadere bırakmış kendini. Bu insan odaklanamıyor, kadere bırakmış kendini. Bazı şeyler geç vuku bulacak ve bazı şeyler bilge kişi olmak zorundaymış bu kişi. Yani bilge kişi olursa eğer bu insan çok güzel olacakmış. Bilge kişi olacakmış. Daha olmamış, olgunlaşmamış. Ham elmayla uğraşıyorsunuz. Yani oluşmuş bir elma değil bu. Yani elmadan ne kastım bilmiyorum. Evet, şimdi burada güzel bakın siz güçsüz kalmışsınız. Bu insan yüzünden, bu insan güçsüz kalmış kendisi yüzünden. Yani bu kader çarkı rüzgara kendini bırakmış ama bir çaba da yapamıyor. Yani bir çabalama olması lazım. Burada bir çaba göstermesi lazım. Peki efendim, olası gelecek düşünceleri ne? Sizi düşünüyor mu? Bakın, öncelikle konuşturma kartlarından önce tarota güvenirim. Çok büyük bir şans var. Sizi bal gibi düşünüyor. Ay ay ay, hayallerindesiniz. Bakın, hayaller kartının altında bir kadın çıktı. Bu ne demektir? Sizinle yaşadığı günleri düşünüyor. Sizinle olan hayalleri kuruyor. Yani burada şöyle olabilir. Bu aşkta sizinle birlikte o da yandığı için, yani yanmış tutuşmuş aslında bir zamanlar ama ne ara usandı onu bilemiyoruz. Şimdi bakalım devam edelim. Usanma amacı neymiş? Zihni neymiş? Neden gitmiş? Evet, soğukluk yapmış, böyle birdenbire bir düşüncelere girmiş. Ee, dedik ya takarik diye baştan. Narsist bir kişilik, kendini düşünüyor. Eee Çok mu ağır geldi? Ama ağır olması gerekli. Çünkü burada e, bu kart alacakaranlık kuşağında kalmış olduğunu gösteriyor ve bizlerle, sizlerle çok fazla böyle a, e, ilişkisi olamıyor. Hep iki tane düşüncesi var, hep iki tane olasılığı var, hep beş tane olasılığı var. Olasılık, olasılık. Hakkınızda ne düşünüyormuş? Anılar, anılar. Ay, sizinle yaşadığı anıları düşünüyor <laughs> yani bunu söyleyebilirim. Anılar, anılar. Ay sesim kısık. Coşkun sabah. Gerçi böyle e, aşkla müzdarip olunca da böyle şarkılar dinlemenizi hiç mi hiç istemiyorum, bunu biliyorsunuz. Şimdi konuşturalım mı? Var mısınız? Ama melek kartlarını açalım. Ondan sonra konuşturalım. Şimdi aklımızdaki kişinin fikri, zikri çıkıyor zaten. Kendine odaklı, şifalanmak istiyor. Kendini bir halt sanıyor, yıldız gibi zannediyor. Hadi bakalım melekler ne diyor? Aman da aman daha yeni başladın diyor. Daha bunun lelesi var, lolosu var, yeni başladın diyor. Sen bu aşkta daha yüz round yaparsın. Bu seni yer bitirir, canlı mezara koyar. Al.
Yeni başladın diyor. Yani buna devam edersen. Evet, yeni başlıyorsun. Bu yüzden lütfen sabırlı ol diyor yani. Ne diyor? Ne diyor? Sabırlı ol diyor. Gözlük. Evet, gözlük yardımı. Şimdi hemen bakıyoruz. Bu süreçle ilgili sabırlı ol, pes etme dedi. Pes etme. Senin aşkın sana. Sen bağımsız bir kişisin. Tamam ama demek ki o bağımlı. Demek ki evli. Demek ki e, sevgilisi var. Demek ki o bağımlı ama sen bağımsızsın. Ya da sen bağımlı da olsan kendini bağımsız hissediyorsun. Ama o kendini bağımlı hissediyor anlamında. Geldik efendim. Bakıyoruz bakalım. Evet, bitişler başlangıçlar insanlar için. Yeninin hayatına girmesi için eskinin bir böyle sepet havası olması gerekiyormuş. Yeni hayatına giriyor, yeni hayatına giriyor. Sen ne kadar üzülürsen üzül. Eski belki de sepet oluyor. Evet, bir durum var ortada. Hakkaniyetle adil bir şekilde çözülecek. Bitti. Karma bu. Hakkaniyetli bir şekilde bir çözüm geliyormuş. Melek kartlarına teşekkür ediyor ve koruyoruz. Bakın Diana ve Yeşil Tara'ya da teşekkür ediyoruz. Üstadlara. Şimdi geldik efendim, konuşuyoruz bakalım, konuşuyoruz. Hakkımızdaki kişi, aklım, pardon, aklınızdaki kişi size ne söylüyor? Hani o takarik kafalı olan, bir dakika, ne söylüyor? Sen beni hep yanlış anladın. Niye ben geri zekalı mıyım? Niye seni yanlış anlayayım ki? Ben doğru anladım. Ben mantığım, gördüğüm ne olduysa anladım. Anladığım yalansa, düşündüğüm yalansa, hislerim gerçek. Evet, hadi bir tane daha bakalım. Arkadaşlar, burada çok doldum bittim artık. Evet, hani söz vermiştin ölümden başkası yalandı, yalandı, yalandı diyor da kendisi buna gelmiyor. İşte kendisi buna gelmiyor. Aa, oysa ki sen bir başkasıyla mutluyken beni öldürdün. Ha yani sizin de bir başkasına gitmenizi pek istemiyor. Bu konuda da kıskanç olabilir. Evet, zamanı başa almak isterdim ama artık çok geç. Sen zaman yolcusu değilsin. Zamanı başa alamazsın. Zamanı iyi değerlendirseydin ve bu kararları almasaydın derler adama. Hadi bakalım ne diyor başka? Tek hayalim sensin. Her gece ölüp ölüp diriliyorum. Yine sana e, şey gönderiyorum, mesajlar, enerjiler. Rüyamda seni görüyorum. Haydi bakalım rüyalarda çıktı. Siz ya da o rüyalarında onu göreceksiniz ama bence o sizi rüyalarda görecek. Daha çok görür. Evet. Şimdi bunu sonra açalım isterseniz arkadaşlar. E, konuşturmaya bir devam edelim bu şahsı, aklınızdaki kişi. Eril ya da dişil ne diyor?
Zihnimde sürekli seninle kavga ediyorum. Ay kafası takarik demiştim, zihni takarik demiştim. Aklınızdaki kişinin size olan duygusuna bakın. Egoyu yenemiyor, ego patlaması yaşıyor, hiçbir şeyden habersiz, maalesef farkındalıksız. Bakın farkındalıksız kişilerde hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. En kötü olay farkındalıksızdır. Yani şimdi burada e, biz buna yüz ellilik açı deriz astrolojide. yüz ellilik açı, farkındalıksız bir şey gözünün önünden geçiyor, böyle atıyorum şimdi bir tane köpek yürüyor, o görmüyor, böyle bakıyor. Böyle bakıyor, köpek geliyor geçiyor ama köpek onu ısırırsa görür tabii ki. Ona dokunmadığı için o onu fark etmiyor. Bu güzel bir örnekti çünkü ben köpekleri çok seviyorum. Zihninde sizinle kavga ediyor bu insan. Kendi kendine bir kavgaları var. Yapacak bir şey yok. Etsin bakalım kavgayı. Ay, reklam olmasın. Evet, başka neler demiş bakalım. Sürekli seni kendi içimde affetmekten yoruldum. Siz ne yaptınız ki ona? Bir insanı affedebilmeniz için, sizin onu affedebilmesi için sizin bir şey yapmanız gereklidir. Muhtemelen siz şöyle demişsinizdir yani muhtemelen. İşte neredesin, seni seviyorum veyahut da işte Ee, bana yaz, ilgisizsin, soğuksun dediğiniz için bu sizinle sürekli böyle kavgalar etmiş ya da ufak bir yanlış anlaşma ya da beyefendi ya da hanımefendi böyle oynaşmıştır, mesajlarda falan yakalamışsınızdır, yani buna kızmıştır. Yani bir şekilde hep sizi affetmeye çalışıyormuş bu insan. Yani kafası buna basıyor. Beni bırakıp gideceksen boş yere beni kabuğumdan çıkarma demedim mi? Yalnızlığa alışkınım. E zaten senin olmadığın her yer çok güzel deyin ona siz. Yalnızlığa alışkınsan benimle işim neydi? Hayatımı niye bozdun? Hayatıma niye geldin? Niye geldin? Niye geldin? Hadi bakalım bir tane daha açalım mı? Belki böyle bir ele avuca tutulur bir şey söyler bu bize. Ne demiş? Evet, şu anda duygularımı açmak yerine mantığımı kullanıyorum. Kullan, kullan, mantık kullan ama mantığın da yok ki. Yani mantık bu değil. Mantık aşk, aşk da mantık. Varsa aşk yok, aşk varsa mantık yok. Aşk yaşayacaksan mantığını kapı dışarı bırakacaksın. O zaman şöyle oluyor arkadaşlar. Mantık üzere insanlar evleniyor ve ömür boyu mutsuz oluyor. Yani mutsuz oluyor. İşte annem istedi, babam istedi, gaza geldim veyahut da işte ben küçüktüm, evlenmeseydin. Her zaman bundan geri dönüş olabilir. Sevgisiz bir ilişkiyi sürdürüp onu aldattın, buraya geldin falan falan. Ya da bu illa evlilikler için değil. Mesela bir tane sevgilisi olabilir.
Karşı tarafın eskilerden gider ona, yani evli falan değildir ama gider ona, tam da onunla bozuşmuşken gelir sizinle tanışır. Sizi kabuğunuzdan çıkarır, hiç böyle yapmak istemediğiniz şeyleri yaptırtır, aşk aşık eder. Sonra da ötekine döner. Bu da olabilir, o da olabilir. Başka ne diyor bakalım bu? Ne diyor bu tukarik başka? Hemen. Evet, aklı mantığı e, uymayana böyle hitap ediyoruz. Şimdi bakıyoruz, ailemle ve çevremle sorunlarım var diyor. Bu da bizi ilgilendirmiyor. Biz aşkımızı yaşıyoruz. Biz güzel anlar, dakikalar yaşamak istemiştik. E, belki genç kızlarımız evlilik istemişti aklındaki kişilerle. E, ailenle sorunlarım vardı da, çevrenle sorunlarım vardı da. En başta neden geldin? Evet, evet. Böyle sorarlar adama. Adama sorarlar. Hadi bakalım, şimdi bakıyoruz. Ama bütün hayalim sensin. Sen benim ruh eşimsin. Karma bizi zorluyor. Karmadan da haberi var. Karma ve geçmişten haberi var. Karma dediği şu anki yaşadığı hayat. Yani zorlu bir hayatı varsa bunu karmaya bağlıyor ve ben diyor işte gelemiyorum diyor, çevremle, evrenle veya diyor ailemle sorunlarım var diyor. Bu bunun geçmişinden. Karmayı temizleyebilirsin. Temizlemediğin süre içinde ölümüne kadar da böyle gidebilirsin. Bu da insanların kendi tercihidir. Lütfen üzülmeyin. Hadi bakalım. Yine bakıyoruz. Yine bakıyoruz. Ne dedi? Seni çok merak ediyorum. Ne dedi? Kıskançlıkların onu üzüyormuş, sinirlendiriyormuş. Aa, bu ne? Öfkelendiriyormuş. Yani kıskançlık yapmayın arkadaşlar. Kıskançlıklar da karşı taraftaki insanı öfkeleyip sinirlendiriyormuş. Ama şöyle, o da kıskançlık yapıyormuş. Yani burada sadece o değil, yani o da kıskançlık yapıyormuş. Evet arkadaşlar, burada soruyoruz. Yani Neslihan Şirin kartları zaten son vuruş için çok çok özel ve güzel biliyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyormuş? Bak bir kere, aa, inanamıyorum. Bir kere relax olmanız gerekiyormuş. Yani burada diyor ki relax diyor insanlar diyor, e, ya kadın erkek fark etmiyor. Aklınızdaki kişi diyor e, çok sorunlu olduğu için sen bu ilişkide bir kere relax ol. Evet, ne diyor? Bedenimden, ruhumdan, zihnimden tüm negatif duygu ve düşünceleri gelmemek üzere evrene gönderiyorum. Gevşeyip anın tadını çıkarıyorum. An benim için önemli. Şimdi de kalıyorum diyebilir misiniz? Bunu bir kere açalım. Peki başka ne yapmalıyız? Sizin için soruyorum. Senin ihtiyaçların varmış ya. Sen bir sürü alışveriş yapacakmışsın. Bir yerlere gidecekmişsin. Çok abartma. Bu alışveriş işi e, belki bir şeyler unutturmak için iyi olabilir ama kredi kartına ya da paralarının gitmesine sebep olabilir. Evet, aldığımdan her zaman fazlası geliyor. Harcadığımın her zaman fazlası geliyor. Bu da bana maddi manevi zenginlik getiriyor gibi bir olumlama. Soru işareti, kafam bulanık. Ne yapmalıymışsın? Ne yapmalıymışsın?
Güven duygusu çıktı. Güven, özgüven, kendine güven diyor. Hayatına her koşulda e, yani başkalarına güven telkin et ve kendine güven. Evet, karşılığında da sonsuz rahatlığa kavuş. Arkadaşlar, bu özgüveni kimden aldın? Kendinden aldın. Ve efendim bu özgüvenle yol alacaksın ve asla ve asla gidenlerin kahrını çekmeyeceksiniz. Böyle bir şeyler var. Yani buradaki açılımımızda tamamıyla anladık ki geliyor mu demedik yahu. Aa, mucize, mucize, mucize gelsin size. Sevdiceklerinize kavuşun. Her daim herkes sevdiğine kavuşsun. Ben de tabii ki. Ve efendim burada mucize ruh eşlerimiz geliyormuş. Biz de onlara kavuşuyormuşuz. Ve beklenmedik bir mucize oluyor. Bu neymiş bakalım? Ben bir mucizeyim. Yaşamımın her anında mucizeleri keşfediyor ve görüyorum. Bereketli evrenin sonsuz kudreti kapılarını bana açıyor. Keşfediyorum gücümü. Evet, mucizeler bana akıyor. Akıyor. Akıyor, akıyor mucizeler aldık efendim. Amin şükür. Candan aldık, kabul ettik, yarar gördük diye aşağı yazarsanız çok mutlu olurum. Videomu paylaşırsanız ve beğeni yaparsanız ve dahi abone olursanız. Zaten çok mutlu oluyorum efendim. Hoşça kalın. Yine daha sonra açılımlar yapacağız. Sırada on beş gün içinde neler oluyor videosu var. Ama bu video kariyer, aşk, para, pulu da kapsıyor. Çünkü birçoğumuzun para sıkıntısı da var. Ve aynı zamanda bu genel bir açılımda on beş gün içinde geliyor mu açılımına hazır mısınız? Onu da hemen yarın çekeceğim ve yarın inşallah Allah'ın izniyle yüklüyorum. Ve dahi bütün videolarımı izleyin. Çünkü haftalık gün gün burç burç videosu, şanslı günleriniz falan hepsi o videoda var. Hoşça kalın.